Bold Plus'tan merhabalar. Lübnan'da geçtiğimiz günlerde ardı ardına yaşanan bir dizi saldırı dünyanın gündemine oturdu. İsrail'in arkasında olduğundan şüphelenilen, hatta emin olunan ancak İsrail'in kabul etmediği, resmi olarak kabul etmediği saldırıda çağrı cihazları üzerinden Hizbullah üyelerinin e, hani e, tepeden tırnağa e, üyelerinin neredeyse tamamı hedef alındı. E, bilinen e, bütün Hizbullah e, örgütünün üst yönetimi ve e, çağrı cihazı dağıtmaya değecek her üyesine e, ulaşmış oldu e, ve bunları patlatarak saldırı düzenledi İsrail. Tabii ki bu saldırının nasıl yapıldığını e, biraz konuşacağız ama bize bakan yönde bakacağız. Yani bizim gibi sıradan insanların e, herkes şu anda elindeki telefona, işte kullandığı lityum pilli her şeye şüpheyle bakmaya başladı. E, bu konunun uzmanlarından hem uluslararası hukuk alanında bu konuyu bilen hem de veri güvenliği konusunda çalışmaları olan e, eski diplomat ve e, veri güvenliği uzmanı e, Yasir e, Gökçe ile konuşacağız bu konu. Yasir Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar Fuat Bey.
Evet, şimdi herkes soruyor. Elimizde kamerası, telefon, e, mikrofonu, G P S'i olan e, bir bomba mı taşıyoruz? Yani bu saldırının oluş biçimi e, henüz daha aydınlanmadı ama tedarik zincirinde İsrail'in bir şekilde bu çağrı cihazlarına sızdığı ve içine artık bomba mı yerleştirdiği veya başka bir metotla mı olduğu bilinmeyen saldırılar düzenlediğini gördük. Biz sade vatandaşlar olarak e, bundan endişe etmeli miyiz? Yani elimizdeki telefonlar böyle bir şeyde kullanılabilir mi?
Evet, İsrail on yedi on sekizinde ilginç bir saldırı düzenledi çağrı cihazlarına, pager'lara, walkie-talkie'lere, Hizbullah militanları tarafından kullanılan. Ee, bu konunun siber güvenliğe bakan boyutu var. Biz sıradan vatandaşlara bakan boyutu var. Neler yapmamız gerekiyor? Ne şekilde önlemler almamız gerekiyor? Bize bakan kesinlikle bir boyutu var. Ama peşinen e, direkt lafın ortasından şunu söyleyebilirim ki, devlet düzeyinde bir hedef haline gelmişseniz e, bu şekildeki saldırılara maruz kalma ihtimali bu gibi e, elektronik cihazlar ve I T sistemleri üzerinden pekala mümkün. E, yani devlet düzeyinde bir e, hedef haline gelmek demek bir devleti kalkıp Litvanya'ya kadar götürür ve ByLock serverlarına kadar almasına sebebiyet verebilir. Bu şekilde bir hedef söz konusu ise insan, e, kişiler, mağdurlar çok daha fazla e, hedef halindeler ve e, ilgili cihazlarına, I T sistemlerine, e, bilgi güvenlik sistemlerine çok daha fazla dikkat etmeleri gerekir.
Evet.
on yedi, buyurun.
E, şimdi evet. E, siz devam edin lütfen. Ben e, başka bir soruya geçecektim. Devam ediyoruz.
Anladım. Dediğiniz gibi tedarik zinciri bağlamında bir saldırı söz konusu oldu burada. on yedisi ve on sekizinde binlerce patlama gerçekleşti çağrı cihazlarında.
E, ve görüldüğü kadarıyla burada uzaktan e, belli bir frekans üzerinden belli bir sinyal göndermek suretiyle cihazların patlatılması söz konusu. Yani cihazların içerisine gerçekten bir bomba mı yerleştirildi veya cihazların e, bataryasının ısınması suretiyle e, bir patlama mı şey meydana geldi? Bu konuda halen araştırmalar hem e, Lübnan hükümeti tarafından hem Tayvan hükümeti tarafından hem de Macaristan tarafından devam etmekte. Tabi burada aklımıza gelen Tayvan ve Macaristan'ın ismini niye zikrettim? İlgili e, çağrı cihazları Gold Apollo e, şirketi tarafından, yani Tayvanlı Gold Apollo şirketi tarafından e, tedarik edilmiş. Yani üretici Gold Apollo e, gözüküyor. Ama aradaki distribütör, yani sağlayıcı, tedarik zincirinin arasındaki halka Macaristan'daki B A C Consulting danışmanlık firması. Macaristan menşeli. Hem Tayvan e, Gold Apollo şirketi hem de Macaristan'daki B A C Consulting e, konudaki, konuya olan, patlamaya olan müdahillerini, dahillerini reddediyorlar. Bizler dahil olmadık diyorlar. E, ve birbirlerine suç, suçlar vaziyetteler. Birisi diyor ki ben üreticiyim ancak ben kesinlikle böyle bir şeye dahil olmadım. Bizim farklı e, ülkelere vermiş olduğumuz cihazlarda böyle bir patlama söz konusu olmadı. E, diğeri de diyor ki ben sadece dağıtımcıyım e, ve bu konuda herhangi bir manipülasyon söz konusu, manipülasyona karışmadım. Cihazların İran'da manipüle edildiği ifade ediliyor bu arada. Yani tedarik zinciri bağlamında baştan sona gidecek olursak Tayvan menşeli Gold Apollo adlı e, walkie-talkie'ler veya çağrı cihazları, pager'lar e, B A C Consulting adlı bir e, danışmanlık firması tarafından Macaristan menşeli satın alınıyor ve e, İran üzerinden şeye satılıyor, Lübnan'a satılıyor. O şekilde bir girişi söz konusu. Ve New York Times'in yapmış olduğu bir habere bakacak olursak da e, B A C Consulting adlı şirketin tamamen e, İran istihbarat yetkililerine ait olduğu ifade ediliyor ve onlar taraf-, tarafından opere edildiği, onlar tarafından işletildiği ifade ediliyor.
İsrail, İsrail istihbaratı. Yanlış olmasın. İsrail istihbaratı herhalde.
İsta-, İsrail, İran mı söyledim? Evet, İsrail istihbaratı tarafından.
Evet.
Evet. O şekilde bir tedarik zinciri e, manipülasyonu söz konusu burada.
Yani e, şimdi şimdi siz devletler bazında hedef haline gelmişseniz tabii ki böyle e, şeyler olabilir dediniz. E, peki İran devleti de hani bu işin bir yerinde e, görünüyor. Şundan dolayı e, diyorum. Yani devlet bazında da bazen koruma altında olsanız da bu tür saldırılardan kaçamıyorsunuz. Hani konudan uzaklaşmak anlamında değil ama bir örnek olması açısından geçtiğimiz ay e, İsmail Haniye de İran'da kaldığı otel odasının patlatılmasıyla öldürülmüştü. E, yani o da e, bu e, Filistinli e, yöneticilerden, Hamas'ın yöneticilerinden. E, dolayısıyla e, yani bu e, eğer çok sofistike yöntemler kullanılıyorsa bundan kaçış çok zor gibi görünüyor. Yani hani eğer böyle bu konuda e, gerçekten çok hedefe girdiyseniz hem siber hem de böyle fiziksel e, güvenliğiniz tehlikede sanki.
Öyle. Burada insan istihbaratının e, deploy edilmesi, yani bizzat e, sahaya konulması söz konusu. Hatırlarsanız Şubat'ta Nasrallah tarafından böyle bir emir gidiyor. Bizim hücresel sistemlerimize sızıldı İsrail istihbaratı tarafından ve bizim smartphone'ları bırakıp pager'lara, e, çağrı cihazlarına geçmemiz lazım şeklinde bir emir gidiyor. Şimdi burada iki ihtimal var. Ya Nasrallah'ı kendileri e, şey yapmışlar, e, kendi bünyelerine dahil etmişler ki çok ihtimal vermiyorum. Veya Nasrallah'ın kulağına fısıldayabilecek danışmanlarına kadar sızmışlar demektir bu. Ki onu bu şekilde bir e, bilgi ve talimat vermeye ikna edecek kadar yakın bir insan olduğu gözüküyor bu. E, bu istihbarat o şekilde kendisine ulaşmış, bu şekilde bir bilgi. O da çok güvendiği bir kişi olsa gerek ki bunu da talimata çevirmiş ve alt ekiplere göndermiş. Ve ifade edildiği kadarıyla e, Hizbullah'ın en alt kadrosu tarafından kullanılan e, cihazların değiştirilmesi yönünde bir teklif. Ama bir yandan da e, Lübnan, İran'ın Lübnan'daki büyükelçisinin de saldırıya uğradığı ifade ediliyor. O, yani saldırı sırasında, patlamalar sırasında yaralandı. Bu da şunu işaret ediyor. E, çok sıradan bir eleman oraya kadar, ona kadar yaklaşamaz benim kanaatim. Biraz daha Lübnan e, şeyde Hizbullah'ın e, üst düzey bir yetkilisinin dahi e, çağrı cihazı kullandığını anlıyoruz burada. Ve onların da bu şekilde yaralandığını ortaya çıkıyor.
Peki, peki Yasir Bey, şimdi e, yani baktığımızda bir çağrı cihazı içinde bomba yerleştirilmiş olsa bu, bu cihazı açacaksınız, içine bombayı koyacaksınız, sonra kapatıp bunu işte binlercesini yapacaksınız ve bu hiçbir X-ray cihazında da e, ortaya çıkmayacak. Yani uçağa binerken hepimiz X-ray'den geçiyoruz. İşte e, bu bomba imha, e, daha doğrusu tespit için çok fazla e, dünyada geliştirilmiş sistem var. Ve bu herhangi bir noktada bunun e, takılmamış olması, yani işte tabii aylardır kullanıyorlarmış bunları. İçlerinden en azından bir tanesi uçağa binmiştir diye tahmin ediyorum veya X-ray'den geçmiştir. Bunun ortaya çıkmaması acaba yani bütün uçuş e, protokollerini de değiştirebilir mi? Yani böyle hiçbir şekilde tanımlanamayan, bulunamayan bombayı İsrail istihbaratı kullanıyor olabilir mi?
Evet, bu tabii bu teorik bir soru. Ee, niye teorik? Burada şey kullanan, çağrı cihazı kullanan Hizbullah militanlarının e, uçağa bindiğini varsayıyoruz ve orada yakalanmadığını. E, bu mümkün mü? E, mümkün gibi gözüküyor. E, yani burada üç ihtimal var. Bir, fazla ısındırmak suretiyle uzaktan müdahale ile e, elektronik sinyaller e, göndererek e, telefonu müdahale etmek suretiyle bataryasını fazla ısındırmışlar ve o bataryanın patlamasını sebebiyet vermişler. Basit bir Google taramasında e, bataryanın ısınması sonucu ortaya çıkan patlamanın o düzeyde büyük olduğunu anlamıyoruz. Yani insanların organları e, parçalanmış durumda. Ciddi bir patlama.
Dolayısıyla ortada bir detone edilen bir patlama söz konusu. Sadece bataryanın ısınması neticesi ortaya çıkan infilak olmadığını düşünüyorum ben burada. E, ikinci ihtimal bizzat bir e, bomba düzeneğinin şey üzeri, içine yerleştirilmesi, çağrı cihazı iç, içerisine yerleştirilmesi, batarya düzeneği içerisine embed edilmesi. Ben bunun da dediğiniz gibi bir takım filtrelere e, ve e, tarama mekanizmalarına mesela havalimanlarında takılacağını düşünüyorum. Üçüncü bir ihtimal e, bir kimyasal tepkime ve kimyasal tepkime öncesinde mesela lityum bataryaları, lityum e, yani görünürde fazlaca kullanılan ve masum bir kimyasal parantez içerisinde e, ve farklı bir yine masum bir kimyasal birbirinden ayrı bir şekilde duru, e, durduklarını ve belli bir te, e, bir araya gelme kimyasal tepkime neticesinde bir kimyasal tepkime ortaya çıktığını veya çıkabileceğini varsayarsak bu şekilde yani ilgili bileşenlerin, komponentlerin ayrı olması ve bir tetikleme neticesinde bunların bir araya gelerek kimyasal e, tepkimeye girmeleri ve ortaya muazzam bir patlamanın çıkması senaryosunda üçüncü bir ihtimal olarak kenarda tutmakta yarar var. Örneğin lityum ve
Yani o zaman o zaman yani şimdi hani sözünüz,
mesela lityum ve suyun birleşmesi. Hı? Buyurun.
yani sözünüzü böldüm ama şimdi yani diyelim ki <clears throat> elektrikli araçlar kullanılıyor. Herkesin altında, yani birçok insanın altında artık elektrikli araçlar var. Elektrikli araçlarda büyük böyle yani belki yüzlerce kiloluk şey var, pil var. E bu pil eğer böyle suyla temas ettiğinde böyle hani ufacık bir patlamanın insanları öldürebildiğini düşünürsek, yani bir garaja park edilmiş bir e, lityum pilli araç eğer bu metotla patlatılırsa koca binayı yıkabilir. Yani bir suikastte belki tozunuz bile bulunmaz. Yani e, hani bu çok aslında bütün dünyadaki düzene alt üst edecek bir şey olmuş olmaz mı acaba?
Yani e, tabii bu gibi şey bağlamında e, yani bunu genelde kendi dalımızda O T, e, operasyonel tek, teknoloji diyoruz. Yani I T'den farklı. O T güvenliği şunu ifade ediyor. Ortaya çıkan zarar e, veya yapılan bilişim sistemlerine yapılan müdahale fiziksel bir zarar olarak ortaya çıkma kabiliyetine sahip mi? Mesela I T'de sadece verimizi kaybediyoruz ama bizim canımıza, malımıza bir yaralanma veya öldürme gibi bir şey söz konusu olmuyor. Ama O T'de mesela bir trenin e, raydan çıkarılması, bir nükleer santralin patlatılması veya burada olduğu gibi cihazın patlatılması gibi bu O T security, bu çok daha fazla, farklı bir siber güvenlik norm ve standartlarına bağlı. Mesela birisini yirmi yedi bin bir, I S O yirmi yedi bin bir düzenlerken bir örnek olarak diğerini altmış iki bin dört yüz kırk üç düzenliyor. Çok daha aşırı, çok daha ileri giden siber güvenlik önlemleri alıyorlar.
Ve o suyun o lityumla bir araya gelmemesi adına e, muazzam önlemler alıyorlar. Etrafa bir takım e, koruma tabakaları, e, sudan uzak durması adına veya o tabaka delinmesi halinde ikinci bir tabaka gibi böyle derinlikli bir e, koruma ve önlemler zinciri e, alınıyor. Onun önüne geçilmesi adına. Yani bu standartize edilmiş durumda. Dolayısıyla ben öyle bir senaryoyu çok makul görmüyorum.
Ama işte mesela böyle bir suikast olarak hedeflenmiş bazı kişiler üzerinden böyle e, yani ona diyelim ki aracınız bozuldu e, veya işte bakım zamanı geldi, elektrikli aracınızı götürdünüz, verdiniz servise.
Evet.
E, serviste bir istihbarat servisinde çalışıyor. E, oradaki bir görevli geldi, e, sizin lityum pilinizi suyla temas edecek bir sistem yerleştirdi ve bunu da uzaktan birileri patlattı. Yani bu tabii normal şartlarda hayatın doğal akışında belki zor dediğiniz gibi ama e, bu tür suikastleri de belki duyarız bundan sonra. Çünkü bunu biz artık elektrikli e, araçlar vesaireler bunlar yeni yeni hayatımıza girmeye başladı. E, yani bu da böyle bir şey var diye düşünüyorum, yani olabilir herhalde, bilmiyorum ama.
Tabii yani mümkün, mümkün. Ee, ama siz de takdir edeceksiniz, bunlar ciddi yatırımlar gerekiyor. Devlet düzeyinde bir angaje olmalar getiriyor. Yani tek bir kişiye yönelik böyle bir e, mekanizma kurulmak yerine belki o kişinin direkt e, zarara uğratılması e, çok daha belki efektif olacak ilgili ülke tarafından, bilemiyoruz. Ama bu şekilde bir mekanizma ile kişinin e, deaktive edilmesi diyeyim mümkün teorik olarak. Haklısınız.
Şimdi ben en, en baştaki soruya, soruya döneyim. Yani biz O T'yi konuştuk, bir I T alanına bakalım o zaman. Yani şimdi bir insan eğer hani bir laf var ya, e, paranoyak olmanız takip edilmediğiniz anlamına gelmez. Şimdi biz e, öbür taraftan bakalım, paranoyak olalım. Acaba takip ediliyor muyuz? İşte kameramız, mikrofonumuz, G P S'imiz, hani hep konuşulan şey bu. Kişisel verilerimiz birileri tarafından alınıp işleniyor mu veya gözetleniyor muyuz diye.
Evet.
E, yani bu konuda insanlar, sıradan vatandaşlar, sizin bizim gibi, e, böyle bir şeyle karşılaşıp karşılaşmadığını nasıl test edebilir? Yani var mı yok mu, nereden bilebilir telefonda böyle bir şeyin olup olmadığını?
Yani tabii bunu anlamak e, kolay değil. Biraz I T ile içli dışlı olmayı gerektiriyor. Ama bir takım yöntemler yine yok değil, var. E, mesela örnek vermek gerekirse, mesela bazen batarya çok hızlı bir şekilde biter ama aşırı hızlı bir şekilde biter. Veya e, çok ısınır telefon, olduk, olmadık bir şekilde ısınır. Veya sizin açmış olmadığınız app'ler kendi kendine açılmaya başlar. Veya siz telefonunuzda hiç indirmediğiniz bir aplikasyonu telefonunuzda görürsünüz veya dataları görürsünüz, verilerinizi görürsünüz. Veya telefon kendi kendine açılıp kapanmaya başlar. Bu gibi böyle hayatın olağan akışına aykırı hareketler, tasarruflar yapıyorsa telefon, bilin ki burada bir problem var demektir. Bir gözden geçirilmesi gerekir. Emin olmak için de telefonunuzu daha güncel ve güçlü bir antivirüs sistemi vasıtasıyla arama yapabilirsiniz. E, scan edebilirsiniz, taratma yapabilirsiniz. E, ve son olarak faturalara bakılabilir. Mesela sizin hiç satın almadığınız, hiç e, şey yapmadığınız, sipariş etmediğiniz bir takım özellikler veya data volümleri kullanıldı ise, e, mesela sizin tarifiniz iki gigabaytlık, gigabaytlık ama bakmışsınız ki on gigabayt kullanılmış ve çok ciddi bir fatura olarak size yansımış bu. Bu durumda da e, telefonunuzun sizin kendi bilginiz haricinde bir tasarrufa maruz kalması e, gibi anlayabiliriz. Ve manipüle edildiğin sonucuna varabiliriz.
Evet. Yani sıradan kullanıcı çok da böyle anlayamayabilir yani anladığım kadarıyla.
Evet.
Çünkü e, yani bunlar şey e, hani e, çok bariz şeyler.
Evet. Hı hı.
Her zaman herkesin başına gelebilecek. Ya bugün şarjım çabuk bitti falan diyen herkes de tabii paranoyak olmasın ama netice itibariyle bayağı e, sofistike yöntemler kullanılıyor olabilir.
Evet.
E, şimdi e, son sorum da şöyle. Yani siz e, hem veri güvenliğini biliyorsunuz hem de hukukçusunuz. Yani hukuk alanında da e, çalıştınız. Şimdi e, bir hukukçu olarak bu son saldırıyı değerlendirmenizi isteyeceğim. Yani Lübnan'daki bu saldırı hedef gözetmeksizin e, bazı çocuklar da hayatını kaybetti. Yani bir yerde bir patlama yapıyorsunuz. Belki kişi araç kullanıyor o sırada e, ve bundan dolayı büyük kazalar meydana geldi. Veyahut bilmiyoruz hani e, bir çocuk eline aldı o sırada ondan öldü. Yani onlarca hayatını kaybeden insan var. Ya böyle hedef gözetmeksizin yapılan saldırıların uluslararası hukuktaki bir karşılığı nedir? Yani bundan dolayı İsrail devletine e, açılmış zaten bir soykırım davası var. E, bu davanın e, geleceğiyle birlikte bunu da e, içine acaba katabilir mi?
Hı hı.
Böyle bu yönde de genişleyebilir mi soruşturmalar?
Evet. Yani e, tabii bu konu bunu bayağı bir uluslararası hukuk camiasında farklı farklı tartışmalara sebebiyet verdi. Konunun farklı veçeleri var. Farklı sözleşmeler ve hukuksal e, taban bağlamında tartışmalar yürütülmekte. Bunlardan bir tanesi Konvansiyonel Silahlar Sözleşmesi'nin bir protokolü var. Mayın ve Bubi Tuzağı protokolü. Burada e, bir patlayıcı cihaz insanlara, e, özellikle çocuklara e, cazip gelebilecek şekilde dizayn edilerek e, onların kullanımına açıl, açılmak suretiyle şey yapılamaz. Onlara tasarrufuna bırakılamaz. Yani bu ne demek? E, bir patlayıcı patlayıcısı, patlayıcı ise patlayıcı gibi dizayn edilmeli, o şekilde gözükmeli. Farklı bir cihaz gibi, mesela bir telefon olabilir, bir U S B olabilir, bir mouse olabilir e, gibi gözükmemeli. Bu, e, bu şekilde kodifiye edilmiş ve ilgili ülke, e, ülkeler tarafından da kabul edilmiş. Öyle güçlü bir norm ki ilgili ülkeler bunu kabul etmeseler bile insancıl hukukun bir parçası olduğu için bunu imzalamayan ve kendi iç hukuk sistemine dahil etmeyen ülkeler de bunu uygulamak zorundadır. Güçlü bir norm. Yani sui generis.
E, jus cogens norms, norms diyoruz bunlara. E, o bağlamda bir ihlal gibi gözüküyor birincisi. İkincisi, eğer farklı bir ülkede e, illegal bir grup, bir terör örgütü var ise başka bir ülkenin yapacak olduğu şey e, o ülkeye haber vermesi ve o illegal terör örgütüne karşı soruşturma açılmasını temin etmesidir. Burada da farklı bir ülkede e, bir takım e, operasyonlar yürütmek suretiyle ilgili ülkenin egemenlik ve iç işlerine müdahale söz konusu olduğunu e, iddia ediyor bir takım e, uluslararası hukuk platformları. Üçüncü bir husus, ayrım gözetmeme e, üzerine yapılan tartışmalar. Onda bayağı bir bölünmüş durumda e, hukuk camiası. Birisi diyor ki e, hiçbir ayrım gözet, gözetmedi. E, insanlar sokaklarda, hastanede, alışveriş yaparken, pazarda veya cenazede bile telefonlar patladı ve siviller, hatta çocuklar dahi vefat etti, öldü. E, dolayısıyla ayrım gözetmeme ilkesi e, burada ihlal edilmiştir e, argümanı söz konusu. Diğeri de diyor ki hayır, e, cihazların kime gideceği belli. E, Nasrallah'ın bizzat talimatı ile kendisine ulaşacağı kişiler de belli. E, tam adrese teslim bir patlama söz konusu olduğu için e, çok istikametli ve çok isabetli bir atış e, yapılmıştır. Burada da ayrım gözetme ilkesi mükemmel bir şekilde gözetilmiştir ve uyulmuştur şeklinde bir argüman söz konusu. E, yani ben o bağlamda bu tartışmanın İsrail tarafından Uluslararası Hukuk, e, Uluslararası Adalet Divanı'nda kendi lehine olarak kullanacağını düşünüyorum. Yani burada çok e, isabetli atış prensiplerini gözeterek e, çok ince bir operasyon düzenledik. E, biz bu kadar uluslararası hukuka riayet eden bir ülkeyiz. E, başlığı altında argümanlarını söyleyeceklerini düşünüyorum. E, özellikle o soykırım davasında, özellikle uluslararası hukukta, uluslararası toplumda kendi reputasyonu, kredibilitesi, e, meşruiyeti bu kadar yerlere düşmüşken e, kırk bin civarında çocuk ve kadını katletmişlerken bu şekilde e, bir argüman geliştireceklerini ve bu argümanı da lehe bir şekilde e, o platformlarda ileri süreceklerini düşünüyorum.
Evet.
E, yani bunun haricinde diğer bir tartışmaya geçmeden önce sizin sorunuz varsa onu cevaplayabilirim. Aklınıza gelen bir yorum varsa.
Yok, benim bir sorum yok ee, ama tabii şöyle bir şey var. Yani e, Gazze'de yürüttükleri bu saldırılarda e, yani ölenlerin yarısı kadın ve çocuk. Dolayısıyla hani e, tamam böyle bir argüman getirebilirler ama yani siz hedef, hedef gözetmeden e, büyük bir saldırı dalgası yürüttünüz ve bir on binlerce insanı öldürdünüz, masum e, çocuklar dahil. Yani dolayısıyla e, yani bu davada e, bilmiyorum hani ne kadar e, inandırıcı olurlar diyeyim, ben öyle bir yorum yapmış olayım. Siz e, devam edin. Sonrasında zaten benim sorularım bitti açıkçası.
Yok, haklısınız. Aleyhi de kullanılabilir. Yani kendi bu, bu argüman kendi aleyhlerine de kullanılabilir. Madem bu kadar to the point, bu kadar isabetli bir atış yapabiliyorsunuz. Bazen öyle bir e, atış yap- yapıyorlar ki odadaki duvarlar bile bembeyaz kalabiliyor. E, direkt ilgili kişiyi öldürebiliyorlar. E, o kadar e, isabetli bir atış yapabiliyorlar. Yani madem bu kadar bunu yapma kabiliyetiniz ve e, kapasiteniz var, niye e, bu şekilde bir e, ölümlü ve yaralı, yaralanma sonucu ortaya çıktı şeklindeki bir argümana da dönüşebilir kendi aleyhlerine. Evet, haklısınız o konuda. E, yani bir meşru ayrı meşru hedef gözetmesi lazım.
Evet.
Yani mesela şeyin e, Hizbullah'ın politik kanadı var, askeri kanadı var. Politik kanatında e, bir takım vakıfsal işlemler yapanlar var. Onların da e, ciddi bir kısmı e, sayıları onları bulan e, üyeleri öldürüldü bu saldırıda. E, burada hani meşru bir hedef midir? Meşru hedef olması için bizzat savaşta, savaş sırasında bulunmalıdır. Savaş haricinde, savaş yani cephede değilse öldürülemez şeklinde yürütülen bir tartışma da var. Bir de orantısallık bağlamında bir takım tartışmalar var. Ortaya çıkan zarar ile elde edilen askeri menfaat arasında bir orantı olmalıdır. Burada bir orantısallık gözetilmemiştir veya gözetilmiştir şeklinde devam edebilen tartışmalar var. Yani işin uluslararası hukuk boyutu çok fazla teknik teknik açıklamalara kaçmadan bu şekilde özetleyebilirim.
Evet, e, açıklayıcı oldu gerçekten de. Hani bu konuda e, kafalarda e, özellikle e, şey konusu önemli, yani bu pil pilin bir e, kimyasal tepkimeyle girerek e, tepkimeye girerek e, bir silaha dönüştürebileceği e, düşüncesi gerçekten ürpertici. Çünkü elektrikli e, yani şarj edilebilir pillerin girmediği bir alan yok. Yani herkes cebindeki e, şeye dikkat etsin diyelim. E, bence böyle burada da noktalayalım. E, sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım, yoksa veda edebiliriz.
Evet, size katılıyorum. Ee, herkese iyi günler dilerim. Davetiniz için de çok teşekkür ederim.
Peki. Ben teşekkür ederim. E, bu arada InstituDE Derneği, e, Yasir Bey'in de direktörü olduğu bir dernek. Bu dernek çeşitli çalışmaları var. E, ekonomi ve diplomasi alanında e, raporlar çıkarıyor. En son raporu e, işte bu Avrupa'daki özellikle artan uyuşturucunun, Latin Amerika'ya gelen uyuşturucunun e, Türkiye'deki e, bazı klanlarla ilişkisi ve Avrupa'dan e, yeni rotalar edinmesiyle ilgili o konuda da aslında çok güzel şeyler var, veriler var. E, ilgilenenlere, özellikle bizim gibi gazeteciler için çok önemli bir kaynak, vatandaşlar için de İngilizce e, güzel bir rapor çıkarmışlar. Ben de tebrik ediyorum. Bunu da buradan duyurmuş olayım. E, yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.